Ligde zor günler yaşayan Beşiktaş mı? Zirve takibini sürdüren Fenerbahçe mi? Cumartesi akşamı oynanacak derbiyi tanınmış isimlere sorduk. Oyuncu ve manken Vilma Eles bir Beşiktaş taraftarı.
Hangi takımlısınız?
Yani herkes normalde işte oturduğu semt seçiyor ya, biz de Beşiktaşlıyız.
Beşiktaşlı Vilma Eles'e göre siyah beyazlılar derbiyi kazanacak.
Beşiktaş Fenerbahçe derbisi için ne söylersiniz? Tahmininizi alabilir miyim?
Yani Beşiktaş iki bir kazanacak.
Spor yorumcusu ve eski kaleci Alp Pehlivan'a göre derbide sürprizler yaşanabilir.
Kadro kalitesine baktığımız zaman tabii ki Fenerbahçe birkaç adım önde gözüküyor ama e, bazen e, bunu futbolculuk dönemimizde de yaşamış birisi olarak şunu söyleyebilirim. Bazen sizi motive eden, bazen kaybedilmiş sezonu en azından e, bir ne diyelim e, teselliyle atlatmanız açısından bu maçlar e, çok değerlidir. Beşiktaş açısından çok değerlidir. Çünkü Beşiktaş biliyorsunuz son iki üç sezondur Kasım aylarında sezonu kaybetmiş görünüyor. E, böyle dönemlerde alınacak derbi galibiyetleri camiayı biraz daha olsun e, üzerindeki kara bulutların griye dönüşmesinde destekçi olur. E, tahmini çok zor ama e, keyifle izleyeceğimiz bir derbi olsun inşallah.
Futbola olan ilgisini bildiğimiz uzaylı türkücü Mustafa Topaloğlu'na göre derbi berabere bitecek.
Berabere biter.
H T Spor yorumcusu Ufuk Kaan Karacan'a göre derbide favori Fenerbahçe.
Yani herhalde tahmin en kolay derbilerden biri gibi duruyor değil mi kağıt üstünde? Çünkü karşı tarafta kaotik bir hal var Beşiktaş ve bu tarafta da e, eli yüzü düzgün beşte beş yapan e, ve işte ligin en çok gol atan, ligin en az gol yiyen takım. Türkiye'de futbol bunu her zaman yani çizdiğim profil tam tersini çıktı olarak vermiştir. Yine öyle olacak mı diye merak ediyorum. Yoksa direkt kağıt üstüne bunu koyacak olursak konuşacak çok fazla bir şey yok. Ama işte Türkiye'de derbi izlemenin en güzel yanı. Bakalım cumartesi günü o akşamlardan biri mi olacak?
Eski ampute futbolcu Barış Telli'ye göre sonucu tahmin edilemez bir derbi bizi bekliyor.
Valla derbide ne olacağı hiç belli değil. Ee, güzel bir maçı izleyeceğiz aslında. İkisi de çok kuvvetli. Evet, Beşiktaş'ta e, bazı dönem dönem sıkıntılar yaşandı. Ama derbide hiçbir şey belli olmaz. Şimdiden başarılar diliyorum.
Oyuncu Meltem Cumbul'a da sorduk derbiyi. Bakın ona göre hafta sonu oynanacak Beşiktaş-Fenerbahçe maçı ne olacak?
Ben Fenerbahçeliyim. <laughs> Fenerbahçe kazansın istiyorum. <laughs>
Galatasaraylı oyuncu Çağrı Atakan'ın gönlü maçı Beşiktaş'ın kazanmasından yana.
Gönlüm Beşiktaş'tan yana. Hem baba takımım. Seviyorum bir de, sempatim var Beşiktaş'a. İnşallah Beşiktaş kazanır diyorum. Var mı skor tahmini? Zor günler geçiriyor Beşiktaş'ta. Ee, Skor tahmin edersem böyle bir bir, iki iki falan diye düşüne olabilir. Beraberliği de okeyiz. <laughs> Okey.